Sen aldı ya bak. Sen burada almışsın. 3 tane var bak abi. Ya ama bu kanınca bulmazsa kanınca yoktu ki bunlarda. Bak abi burada var bak. Şu meşenin dibinde var abi.
Kötü mantar.
Ya bilmem kötüsünün ismi. Şu mu kötü mantar?
Bu koç mantarı. Bir tane de burada.
Bu mu kötü mantar? Abi. Şu kötü mantar mı?
Yok.
Bu çıkardı ben sana. 3 tane vardı. Burada, şurada bir de şurada ufak vardı.
Bunların hepsi aynı yerden.
Bunlar çürümüş. Burada da var. Bu da çürük. Bu ayı mantarı. Burada taze koç mantarı var. Böyle bakıyoruz ama bunlar da çürümüş. Bunlar çürümüş, onun için almıyoruz. Böyle. Burada da var bir tane büyük. Muhtemelen bu da çürük. Evet. Bu da çürümüş. Burada da var.
Dedik.
Burada da var. Çürük. Sağlam. Buna bakmaya gerek yok. Bu zaten hoşaf. Bunun kenarları sağlam ama almıyoruz. Ayı mantarı. Burada bir tane bizim meşe mantarı dediğimiz mantar. Taze. Dün gece yağmur yağdı. Yağmurdan sonra bitmiş büyük ihtimal.
Bunlar daha önceden bitmiş. Kurumuş. Meşe mantarları. Ama sağlam. İki tane ayı gibi ayı mantarı.
Oğlum sopa mıydı ki? Sopaya baksana.
Hani nerede la?
Önde bak.
Hani?
Taşını bak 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 açtım bak. Bak beyaz önde gel düz gel bak ha. Bir tanesini al dedi ya. Sen açma dedi de ben ayağın dibinde miydi la? Ha burada burada.
Meşe mantarı bunlar.
Bak bak. Kuzu gibi yatıyor bak. Bak abim. Ah yavrum. Abi. Ay kabağı gibi. Bak.
Yanımızda Yaşar Çaycı var.
Evet.
Onu da meşhur edeceğiz bundan sonra. Düzlükte mantar buluyor bu. Başka yerde bulamaz.
Tam düzlük.
Yani ama bunlar çürümüş.
Bak bunlar güzel abi.
Başka nerede vardı? Bir tane de burada vardı.
Burada var. Bak şurada var. Yan yatmış. Şurada var.
Sağlam mı? Sağlam.
Abi gel bu tarafa doğru. Bak bak. Maşallah maşallah. Maşallah. Taptaze.
Ay. Bir tane burada. Devrilmiş bu ya.
Geliyor lan bu bak.
Bu koç. Bu koç mantarı. Bu da koç. Bunun yanında da var. Burada neredeydi?
Bak git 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 git. Aşağıya doğru bak. Yamaçta.
Değişik bir şey. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Bize dolaman dediğimiz bir şey var ama bu şekilde değil. Bunun içi simsiyah ve taneli pütürlü gibi. Burası patika yol. Hemen yolun kenarında bizim sırtı kızıl dediğimiz öyle. Mutfak değeri düşük. Lezzeti acı. Ekşi bir tadı var. Pek tavsiye edilmeyen ama bildiğim kadarıyla da zehirsiz bir mantar. Bunları almayacağız. Bakın. Doğanın dengesini değiştiren hayvanlardan birisi karga. Cevizi çalmış. Burada ya ağzından düşürmüş ya da buraya sonra yemek için saklamış fakat unutmuş.
Patlamış.
Ormanın içinde ceviz ağacı. Tohumların gezmesini sağlayan her zaman hayvanlardır. Kuşlar, büyükbaş hayvanlar olsun. Dışkılarıyla birlikte yediği meyvelerin çekirdeklerini. Bakın bu da cevizin kendisi. Ama bu o değil, bu başka. Bu da yeni açılacak. Yeni sökecek bu da. Bunu da biz aynı yerine bırakalım. Belki bu da bir kök salar. Meşeliğin içinde ceviz ağacı.
Meşe mantarı. Yanında ikiz. Çift sap. Bitişik ikiz. Meşe mantarı. Şeker gibi bembeyaz, taze meşe mantarları. Tarlanın kenarında <coughs> bizim <coughs> yöresel ismi kaymacık. Değişik bir mantar. Bunu zehirli zehirsiz bilmiyorum ama biz burada bunu tüketmiyoruz. Yöresel ismi kaymacık. Dondurmada kullanılan salep ya da yaban orkidesi. Burada var bir tane. Bir tane de burada var. Dondurma yapımında içecek olarak satılan salep. Bunların kökünde kayısı çekirdeği büyüklüğünde, bazıları ceviz kadar olan kökleri var. Onlar kurutulup çekilerek salep üretiliyor. Yaban orkidesi diye de geçiyor.
Oradan mı canım?
Taptaze, tertemiz meşe mantarı.
Bugünkü mantar maceramız bitmek üzereydi. Yol kenarında uzaktan gördüğümüz bir mantar. Dedik bir bakalım. Koç mantarı. Eğer sağlamsa bir öğün 3 kişilik bir aileye yetecek bir mantar. Şöyle. Sağlam.
Gel gel.
Aşağıdan da ses geldi. Aşağıda da var herhalde. Onlara da bir bakalım. Şöyle. Burası hemen evin yanı.
Abi.
Ufak bir dere boğazı.
Plastikmiş lan bu. Seni kandırdı.
Bizim düzlükte mantar arayan Yaşar Bey bu plastiği mantar zannetmiş. Ah plastik.
Uzaktan mantara benziyor. Biz nereden gidiyoruz hadi?
Devam et. Bu da kapanış olsun. Burada da bu var. Ayı mantarı galiba. Ama evet. Bugünlük bu kadar
Gel gel.
derken burada bir şey var ama ne bu?
İstanbul topladık küçük mantar değil mi?
Ya bu türünü bilmiyorum ama biz bunları toplamıyoruz ya. Türü nedir bunun? Bilmiyorum. Yaşar'la beraber yarım saat bir mantara gittik. Manzara bu. 5-6 kilo meşe ve koç mantarı. Bu da en son final yaptığımız sağlam koç mantarı.